Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir sizlerle birlikteyiz. Bugün gerçekten efsane bir silahla karşınızdayım. Hatta az önce aklıma geldi. Genelde silahları tanıtırken işte en beğendiğim silahlardan bir tanesidir filan diye diğer silahlardan hep bahsetmiş olabilirim. Bugün en beğendiğim silahlardan bir tanesini değil, en beğendiğim silahı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugünkü silahımız SIG P210. Normalde bunun kutu açılışında karton bir tane daha, şu görmüş olduğunuz ağaç kutunun karton bir tane daha kutusu vardır dışarısında. Şöyle silahımızı açıp sizlere döndüreyim. Silah severlerin affına sığınıyorum. Bunu gerçekten eldiven takarak elimize almamız lazım ama affınıza sığınarak tabancayı elime aldım abi. Şimdi bu tabancanın kısaca biraz tarihçesinden bahsedeyim. Tabanca 1991 senesinde kuruluşunun 700. yılının anısına toplamda 2000 adet olarak üretilmiş bir seri. Bu tabanca 2000 üretilmiş tabancanın 1096. tabancası. Şehrimizde sanayici iş adamı, çok sevdiğim, çok değer verdiğim Atilla Aykın abime ait olan bir tabancadır bu. Kendisi gerçekten silahları seviyor. Özel de silahları var. Bu da kendisinin daha önceden almış olduğu bir tabanca. Kendisinden rica ettik. Silahını sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Tabancanın şarjörü 8+1 mermi kapasitesine sahip. Abi sese bak ya. Şimdi ben daha yakın kulağımı dayadığım için sizlerle paylaşamayacağım ama bu ses çekip bıraktığımda değişik bir tinleme sesi geliyor, çeliğin sesi. İsviçre'nin çok özel bir silah ya. Dehşet bir silah gerçekten ya. Yaka mikrofonumuzdan Videoda nasıl çıkacak bilmiyorum ama bir ting ses geliyor gidiyor arkadaşlar. Tabanca normalde tanıtımlarında 850 gram olarak söyleniyor. Fakat ben az önce kendim bunu tarttım. 906 gram şarjörsüz, 998 gram da şarjörlü boş ağırlığı olarak geliyor. Mavi renginin aslında boya olmadığını, çeliğin üzerinde yapılan bir ısıl işlem sırasında bu renge kavuştuğunu sizlerle paylaşabilirim. Biz de mesela bu rengin farklı tonlarını yapmış olduğumuz çalışmalarda çok deniyoruz ama bu renk maalesef olmuyor arkadaşlar. Dehşet güzel. Tabanca şarjörsüz düşmüyor. Şarjörünü taktık. Abi çok hassas bir tetik var ya. Mükemmel. Silah bir sökmeye çalışalım. Harika ya. Harika. Gerçekten çok süper. Bu tabancayı Müller yapıyor İsviçre'de. 2000 adet üretiliyor. Daha sonradan yanlış bilmiyorsam 1600 adet sonradan farklı bir partide üretilmiş ama bunun gerçek orijinali 2000 adet üretiliyor. Bu da 1096. tabanca. Şimdi tabancanın iç detaylarını sayın yönetmenim sizlerle paylaşır ama ben müsaadenizle şunu şöyle bir sökeyim. Ya harika bir ses var ya. Çeliğin kendi sesi çok mükemmel arkadaşlar. Anlatılmaz. Bu tabancayla benim atış yapma şansım oldu daha önceden. Tetikte inanılmaz bir konfor var. Tetiğe dokunduğunuzda gerçekten çok konforlu. Yani böyle ne bileyim Mercedes gibi. Yani ne bileyim başka bir şeyden örnek de veremiyorum. Şu an heyecanlıyım. Gerçekten çok özel bir silah.
Yaka mikrofonumdan çıkar mı acaba bu sesler? Gerçekten. Çok farklı bir tinleme sesi geliyor. Mükemmel. Şimdi P210'larda genelde takarken böyle biraz şey yapıyoruz. Silah denk getirmekte zorlanıyoruz. Evet, aynısı oldu. Abi bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir silah. Bu tabancayı, daha doğrusu bu Helvetica dediğimiz Sig Blue denilen bu tabancayı yaklaşık bir 15-20 tane kadar ben şey yapmışımdır. Alıp satmışımdır. Silahın bundan yaklaşık bir 15 sene kadarki fiyatı yani 10.000 dolar bantlarındaydı. 10.000 dolar, 11.000 dolar oldu, 12 oldu, 13 oldu, 15 oldu. Bugün 20.000 hatta 25.000 dolarlara kadar bile söyleniyor. Gerçekten her gün üzerine biraz daha koyan çok değerli, kıymetli bir silah haline geldi. Ben daha önceki video çekimlerinde söylemiştim. Yani insanların yatırım amaçlı bile bu tabancayı alabileceğini söylemiştim. Gerçekten imkanı olan kişiler kenarda altın, döviz, para tutacağına bu silahı alsınlar. Kenarında biriktirsinler. Dehşet bir silah abi ya. Gerçekten mükemmel. Evet. En beğendiğim silahlardan birisidir değil, en beğendiğim silah kendisi. Sig P210 Blue Helvetica. İnşallah bir gün bizim de olur. Tüm silah severlerin inşallah böyle bir gün silahlar olur. Çünkü silah sever dostlarımın en son noktasında, son zirvesinde bu tabancanın var olduğunu genelde konuşuyoruz. İşte Blue son nokta arkadaşlar. Tabii ki daha pahalı silahlar da vardır. Şimdi onlar da kötüdür anlamında bunu paylaşmak istemiyorum ama bu tabanca benim en beğendiğim tabancadır. Bunu tüm açık yürekliğimle söyleyebilirim. Şimdi bu tabancayı insanlar aldığında taşımaya gerçekten çekinirler. Bu silahı şöyle kutusuna koyup yazıhanesinde özel bölümde insanlar genelde paylaşmayı severler ama bunu taşıyan da benim sevdiğim iş adamı dostlarımız, abilerimiz var, arkadaşlarımız var. Bu tabanca bana göre silahların içerisindeki son nokta arkadaşlar. Biraz heyecanlandım, kusura bakmayın ama ben bu tabancayı çok seviyorum. Atış yapma fırsatım da oldu silahla daha önceden. Rabbim inşallah Tüm silah severlere gönlündeki silah neyse onu nasip etsin. Hayırlısıyla, hayırlısıyla kullanmayı nasip etsin inşallah arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Başka bir videoda tekrar sizlerle buluşmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.